Merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıfta beşinci ünite yani insan ve çevre ilişkilerine başlayacağım. E, iki tane önemli başlığı var. Bunlardan biri ekosistem. İlk olarak ekosistemle başlayacağım. Evet, başlayalım. Önce ekosistem nedir ona bir bakalım. Önemli kısımların altını çizdim. Ekosistem belirli bir alanda önemlidir. Dışa bağımlı olmayan önemlidir. Kendi kendine yetebilen canlı ve cansızdan oluşan sisteme denir. Aynen bağımsız bir ülke gibi düşünelim. Kendi kendine yetebiliyor. Yani ekiyor, biçiyor, tüm ihtiyaçlarını kendi karşılıyor. Belirli bir alanda canlı ve cansızlardan oluşuyor. Şimdi ekosistemdeki canlı ve cansızlar genelde test sorularında soruluyor. Canlıları zaten biliyorsunuz. Üreticiler yani yeşil bitkiler, fotosentez yapan canlılar, tüketiciler bunlarla ve onlarla beslenenlerle beslenenler ve ayrıştırıcılar yani geri dönüşümü, madde döngüsünü sağlayan canlılar. Cansızlar ise bizim de çevremizde olduğu gibi ışık, su veya nem, mineraller, sıcaklık ve havadır. Ekosistemi ikiye bölebiliriz. Yani iki tane tür ekosistem vardır. Bunlardan bir tanesi kara ekosistemi, diğeri su ekosistemi. Dikkat ederseniz hava ekosistemi diye bir sistem yoktur. E, kuşlar havada uçtuklarına bakmayın. Normalde havada yaşayan bir canlı grubu yoktur. Mutlaka ya karada yaşarlar ya sıvı, suda yaşarlar. Şimdi örnek olarak eğer sıvı ekosistemi ise neyle karşılaşabilirim? Deniz, nehir, dere, çay, göl, bataklık dediğim gördüğünüz gibi buna hatta okyanusu da ekleyebiliriz. Büyük de olabilir, küçük de olabilir ekosistem. Böyle bir sınırı yoktur. Burası küçük, bu ekosistem olmaz gibi değildir tabii. E, şartlarımızı sağlaması yeterlidir. Kara ekosisteminde de en çok karşımıza çöl, mağara, çayır ve ormanlar çıkar. Dikkat ederseniz büyük ekosistemler çok sayıda küçük ekosistemde barındırabilir. Yani bir ekosistemin içinde başka bir ekosistem de olabilir. Ekosistemde birkaç tane bilmemiz gereken kavram var. Bu kavramlar tür, popülasyon ve habitat. Bunları ayrı ayrı işleyeceğim. <coughs> Evet, önce türe gelelim. Şimdi tür deyince insanı önce düşünün. İnsan bir türdür. Ortak atadan gelen, yani hepimiz anne babamız işte dedemiz ortak bir atadan geliyoruz. Benzer özellikler taşıyan, hepimizin benzer özellikleri var. Çiftleştiklerinde üreme yeteneğine sahip yavru meydana getirebilen, bakın çiftleşebilen demiyoruz. Çiftleştiklerinde üretken yavru, yani anne babanın oluşturduğu bebek daha sonra o da bir aile kuracak ve onun da çocukları, çocukları olacak. Bu aynı tür olduğu anlamına gelir. Çiftleştiklerinde üreme yeteneğine sahip yavrular meydana getiren canlılara Tür denir. Etrafımızda çok fazla tür var. Birkaç tanesini söyledim. Maydanoz bir türdür. Koyun, insan, kedi bunlar türdür. Yine önemli bir durum. üç tane yıldız koydum. Çünkü eğer iki canlı aynı tür değilse çiftleştiklerinde üretken yavrular oluşturamıyorlar. Mesela at ve eşek iki tane farklı türdür. İki farklı tür olduğu için bunlar çiftleşebiliyor ama çiftleştiklerinde oluşturdukları katır kısırdır. Yani bir katır başka bir katırla çiftleşip bir canlı bir yavru oluşturamıyor çünkü kısırdır. Bu örnekler üç tane genelde sorularda da çıkar. Ben de üçünü de verdim. Kurtla, yani dağdaki vahşi kurttan köpeğin çiftleşmesiyle de kurt köpeği olur ve bu da kısırdır. Burada bir yanılgı olmasın. Şimdi kurt köpeği deyince biz günlük hayatta Alman kurduna kurt da kurt köpeği diyoruz. Ama burada bahsettiğimiz kurt köpeği ve test sorularında karşınıza çıkacak kurt köpeği o kurt köpeği değil. Yani gerçek bir kurtta bir köpek, mesela çoban köpeği çiftleştiği zaman oluşturduğu kurt köpeğidir. Bu da kısırdır. Yine deve ile lama çiftleştiği zaman da cama isimli bir yavru oluşuyor ve bu da ikisi farklı tür olduğu için bu da kısırdır. Evet, popülasyon. Popülasyon belirli bir alanda, bu önemli, yaşayan aynı türden bireylerin oluşturduğu topluluktur. Demek ki ben bir popülasyon arıyorsam belirli bir alan bulacağım ve bir tür oraya koyacağım. Popülasyonda tek tür vardır. Yani bir popülasyon bir türdür. Şimdi örnekler üzerinde duracağım. Hatay Samandağ'daki kral kelebekleri. Bakıyorum belirli bir alan var mı? Evet, bu belirli bir alanım. Bir tane de tür. Kral kelebekleri. Evet, bu bir popülasyon örneğidir. Van Gölü belirli bir tür. İnci kefalleri, evet belirli bir bölge pardon. İnci kefalleri de oradaki bir türdür. Evet, bu da bir popülasyondur. Avustralya kıtasındaki kangurular belirli bir alan, bir tür. Bilecik'teki kelaynaklar, kelaynak kuşları, bu da aynı şekilde. Denizli'deki horozlar alan ve tür. Bunların hepsi popülasyon örneğidir. Ama bunun da bir tuzağı vardır. Sorularda bazen şöyle bir şey çıkabilir. Belgrad ormanlarındaki hayvanlar. Evet, belirli alan var Belgrad ormanları ama hayvan bir tür değildir. İçinde bir sürü tür vardır. O yüzden bunlar popülasyon değildir. Ya da Karadeniz'deki balıklar. Şimdi Karadeniz'deki hamsiler desem, Karadeniz'deki kefaller desem, bir tür koysam balıklar yerine, çünkü balıkların içinde bir sürü tür vardır. Olur ama bu şekilde olmaz. Yani bu gördüğümüz son iki örnek popülasyon örneği değildir. Bunlar tuzaktır.
Evet, habitata gelince habitat için aklında şöyle bir kodlama yapabilirsin. Habitat evdir. Yani insanın habitatı evidir. Yani kısacası canlının yaşadığı yer, yaşadığı alan küçük olabileceği gibi büyük de olabilir. Mesela örnek olarak hamsilerin habitatı Karadeniz'dir. Penguenlerin habitatı kutuplardır. Develerin habitatı çöldür. Evet, bir tane soru. Genelde sorularda bu tip geliyor. Yine tanımlar üzerinden geliyor. Hangisi popülasyon örneği değildir? Değildir'in altını çiziyorum. A. Toroslardaki köknar ağaçları. Evet, belirli bir alan ve belirli bir tür. Ceylanpınar'daki ceylanlar. Evet. Birecik'teki kelaynaklar zaten örneğimizde vardı. Sahra çölündeki sürüngenler. Evet, bu tuzak olan. Çünkü sürüngenlerin içinde yılan da olabilir. İşte kertenkelesi de olabilir. Başka bir sürüngen de olabilir. Çölde olduğu için o iki örneği verdim. Bu bizim e, tuzak dediğimiz kısım. Yani bu bir popülasyon değildir. Evet, bugünkü dersim bu kadar. Bir sonraki derste e, biyolojik çeşitliliği anlatacağım. O da bu ünitenin temel konularından biridir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.